Neshi kabul etmeyen insanlar, şimdi bu ayeti kerimedeki ayetin مَا نَنْسَخْ مِنْ آيَةٍ اَوْ نُنْسِهَا نَأْتِ بِخَيْرٍ مِنْهَا اَوْ مِثْلِهَا şeklindeki ayeti kerimede geçen ayetin Kur'an ayeti olmadığını iddia edenler niçin bunu iddia ediyorlar ve gerekçe olarak neyi öne sürüyorlar? Diyorlar ki efendim Cenab-ı Hak bir ayet indirdikten sonra başka bir ayet indirerek bir öncekini iptal etmez diyorlar ve demagojik laflarla birlikte mevzuyu bedaya çekiyorlar. Beda inancı. Beda nedir? Yani Allah Teala'nın haşa aklına daha sonradan aklı da olmaz Cenab-ı Hakk'ın. Fakat onların düşüncesiyle yani Cenab-ı Hakk'ın daha sonradan Allah Teala'ya bir şeyin zahir olması ve önce vermiş olduğu hükmü değiştirmesi. Müslümanların böyle bir itikadı yoktur. Onun için Seyyid Şerif Cürcani tarifatında neshi tarif ederken nesih Cenab-ı Hakk'ın ilmindeki değişme değildir. Bilakis bize nispetle olan bir değişmedir. Cenab-ı Hakk'ın ilmine nispetle bir hükmün bir yere kadar gitmesidir ve o hükmün o zamana kadar gidip de bitmesiyle birlikte o zamanla birlikte başlayacak olan diğer bir hükmün takdir edilmesidir. Allah Teala'nın ilmine nispetle nesih budur. Peki bunlar niye bu ayetin, ayette geçen ayet kelimesinin Kur'an ayeti olmadığını söylüyorlar? İşte bundan dolayı. Yani haşa Cenab-ı Hak bir ayeti niçin değiştirsin ki? Peki buradaki ayeti önceki dinler, önceki kitaplar olarak aldığınız zaman da benzeri bir itirazdan kurtarabilecek misiniz? Yani çıkıp birisi dese ki önceki kitapları kim gönderdi? Allah Teala gönderdi. Onlar da ayet miydi? Evet, ayette Allah'ın kelamıydılar. Önceki dinleri kim gönderdi? Allah Teala gönderdi. Onların da kendine göre usul ve furu anlamda bir takım ahkamı vardı ve Cenab-ı Hak bunları inzal etmişti, indirmişti. Fakat İslam'ın gelmesiyle birlikte bütün bu hükümler kalktı ve bu ayetinde siz o hükümlerin kaldırılmasından bahsettiğini kabul ediyorsunuz. Aynı durum burada da tahakkuk ediyor. Haşa Cenab-ı Hak o zaman bir hükmü vazetti de daha sonradan o hükmü yeni bir dinle birlikte niçin kaldırdı? O zaman bir ayet Tevrat'ta inzal etti de bu Kur'an-ı Kerim'le birlikte o hükümleri niçin neshedip ortadan kaldırdı? Bu da bir nesihtir ve sizin itirazınızın aynısıyla birlikte reddedilebilecek olan bir nesih anlamına gelir. Bu bir. İkincisi, ayet-i kerimedeki ayet ifadesinin Kur'an ayeti olup olmadığını inceleyecek olursak ayetin bağlamına bakacağız. Bir önceki ayet, manensah min ayetin, bu ayetten bir önceki ayet neden bahsediyor?
Buyuruyor ki Cenab-ı Hak Estaizu billah ma yeveddu'llezine keferu min ehlil kitabi velel müşrikine en yunezzele aleykum min hayrin min rabbikum. Yani müşrikler ve ehli kitap Rabbinizden size bir hayrın indirilmesi, bir hayrı içeren, ihtiva eden ayetin, Kur'an ayetinin indirilmesinden hoşlanmazlar, bunu istemezler. Allahu yahtassu bi rahmetihi men yeşâ, vallahu zul fadlil azim. Ancak Allah Teala rahmetini dilediğine mahsus kılar ve Allah Teala büyük bir fazıl sahibidir buyuruyor. Ondan sonra buyuruyor ki Cenab-ı Hak biz hangi ayeti değiştirirsek veyahut da onu unutturursak ondan daha hayırlısını veyahut da mislini onun yerine getiririz. Bir önceki ayeti kerimede bizatihi ayetin indirilmesinden, Kur'an ayetinin indirilmesinden müşriklerin ve ehli kitabın hoşlanmayacağından bahsediyor. Konu Kur'an ayetleri. Ondan sonra gelen ayeti kerimeyi bağlamından koparıyorsunuz, cımbızla birlikte alıyorsunuz ve ehli kitabın kitaplarından ve ayetlerinden bahsettiğini söylüyorsunuz. Bu Kur'an ayetlerini bağlamından koparmaktır. Ve aynı şekilde burada geçen ayeti kerimedeki hakiki anlam Kur'an ayeti olmasıdır. Siz bunu Tevrat'a veyahut da diğer kitaplardaki ayetlere hamledebilmeniz için ayrıca bir karine gerekir. Bu karine de elinizde yoktur. Bağlam da sizi desteklemiyor. Dolayısıyla oraya hamlettiğimiz zamanda da sizin buna yönelik yapmış olduğunuz itiraz defolmuyor. Onun için bu gibi şeylerle birlikte ayetleri bağlamından kopararak nesih inkarcılığı yapmak inattan başka bir şey, dalaletten başka bir şey değildir. Bunu kurtardığınız zaman da Estaizu billah ve izâ beddelnâ ayeten mekâne ayet. Biz bir ayetin yerine diğer bir ayeti değiştirdiğimiz zaman da Vallahu alem bimâ yunezzilu kâlu innemâ ente muftar. Allah indirdiğini daha iyi bilir, en iyi bilendir. Böyle yaptığımız zaman, değiştirdiğimiz zaman kalu derler ki innama ente mufter. Sen ancak bir iftiracısın. Burada da mı ehli kitabın ayetlerinden bahsediyor? Hayır. İnnama ente diye hitap edilen kişi Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam olduğuna göre burada Kur'an ayetlerinden bahsedilmektedir değerli kardeşlerim. Onun için bu kadarla iktifa edelim. Şöyle toparlayalım. Manen sakmin ayetindeki ayet ifadesini, kelimesini evvelki kitaplara, dinlere, onlarda bulunan ayetlere hamletmek tamamen ayeti kerimeyi tahrif etmek anlamına gelir. Bunu nesih inkarcılığı için yapmak özellikle tahrif anlamına gelir. Bu doğru bir iddia değildir.